3 2 1. Videonun konusu neydi ya?
Topluca.
Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Lonca ile beraber video çekiyoruz. Hemen isimlerini sırayla okuyorum. Gökay, Alihan. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size kısa bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum. Selim Türkoğlu gerçekten çok güzel videolar yapan ve ayrı ayrı çekilişler yapan bir arkadaşımız. Videolarına, thumbnail'larına vesaire çok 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 emek veriyor ve videolarını izlediğimde de gerçekten videolarını izlerken zevk alıyorum. Burada RC çekilişi adlı bir videosu var, hatta ben de like atmışım. Bu videoya gidip like atıp abone olup bildirimlerinizi açıp Yasin TNC'den geldik yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıyeten RC çekilişi yapıyor şu anda da ve bu RC çekilişine katılım oldukça sizin de kazanma şansınız bu yüzden yüksek. Buraya yorum yapıp Yasin TNC'den geldik yazan bir kişiye ben 5 RC vereceğim. 3 kişinin de videosuna yorum yapacağım. Selim'in kanalını ziyaret edip kanalına abone olup videoya like atmayı unutmayın. Gerçekten çok kaliteli işler yapıyor. O yüzden ziyaret edebilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. İsim gözükmüyor. <laughs> Ve loncamızdaki arkadaşlar Gökay, Kral Adam, Aslan Max, Puffer Fish, Gökali Rıza, Alihan Ceylan, Cleo Strafe, Mustafa Özdemir, YT, Batur Alp Şahin, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hey, ay pardon. <laughs> Pardon. Bu arada videoyu loncamızdaki arkadaşlarımızla çekiyoruz ve bazı arkadaşlarımızın katılığı da var. Onlar da geldiler. Bir tek bir istisna, burada bir şey var. Ekstradan Thomas. O da lobide bulduk <laughs> kendisini. Lobide bulduk şey gibi, kedi bulmuşuz, ev almışız, yanlış oldu. Bir kişi eksikti, biz de onu aldık, şansını artık. Neyse, bugünkü konumuz topluca koşma şakası. 11 kişiyiz. Solo bedwars gireceğiz ve bir kişinin üstüne 10 kişi birden, 11 kişi birden koşacağız. O yüzden her kişi için bir 50 like olsa 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 ve benle birlikte 550 like. O zaman hadi oyuna geçelim. Ne saçma bir video girişi oldu ya. Kim bizden değildi Gökay?
Turuncu.
Turuncu, he, Nightmare, Mare bilmem ne <laughs> bizden değil. Onun üstüne koşacağız ama ilk önce bir hepimiz ortaya yol yapalım. Birbirinize gitmeyin.
Yasin abi bir şey diyeceğim. Sağına baksana be. Sağına bak.
Turuncuya gitme sakın, gitmeyin. Kim var onun yanında? Gitmeyin işte. Görmeseniz olur adamı.
Adam geliyor, adam geliyor.
Tamam sen de yukarı çık. Aha. Dur şöyle atlayacağım üstüne de beni bir görsün. Dur gelsin. Takım yapıyor. Disguise girmem lazımdı galiba. <laughs> Yürü git lan. Şöyle vurayım da saldırsın bana. Oğlum takım yapma bana. Hayır, beni bulmaman lazımdı. Git git git. Hayır, bana nefret dolmalı şu anda.
A few moments later.
Biz bunu nasıl kandırabiliriz dalması için?
Abi adama ateş topu at.
Geliyor geliyor. <laughs> Beyler 3 deyince atlıyoruz, tamam mı? Getirdim adam.
Bekle.
Aferin size, aferin size, aferin.
Gelmedi gel. Hadi.
3 2 1 atlayın. <laughs> Atlayın. <laughs> Aşağı düşmemeniz lazımdı.
Aşağı.
Dur. Şöyle. <laughs> Öldürmeyin <laughs> ya oğlum. Lan adam hala <laughs> Öldürmemeniz lazımdı adamı. Öldürmemeniz lazımdı. <laughs> Adam ortaya geliyor. Adam ortaya geliyor. <laughs> Beni düşürecek ya. Yürü git Alihan. Dur, <laughs> Dark Stark'a da dalayım. Heh, dalıyor. Gel lan buraya. Tamam, dalsın. Çok güzel. Beyler geliyor, hazır mısınız? Shift bas bak, orada kafasını çıkaran kim?
Ha. Git git git.
Beyler önüne atlayacaksınız, tamam mı? Adamı görüyorsanız atlamayın.
Sen de kaç belki bir şey sanır.
Beyler yukarıda mısınız?
Evet.
Atlayın üzerine bakayım. Adamın üzerine atlayın. <laughs> Adamın üzerine. <laughs> İşte bu. <laughs> İşte
İşte gidiyorum bir şey demeden arkamı.
ayağım kaydı, düştüm ya. Hayır ya.
Kaç.
<laughs> İşte bunu istiyordum sizden. Bu. <laughs> Allah'ım. <laughs> Ay, ayağım kaydı, düştüm ya. Tamam, bu adam olayımızı anladığımıza göre başka bir odaya. Oğlum bu adam çok masum. <laughs> Vallahi çok masum bu adam. Gelsene artık, gelsene. Aha çok güzel getiriyorum. Beyler geliyor, beyler geliyor, beyler geliyor. Allah kahretsin, gel artık şuraya. Aa! Kıracağım yatağını. Benim yatağımı kırdı.
Ha, geliyor geliyor, tamam geliyor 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 beyler geliyor. Direkt kutunuza atlayacağım sizin. Direkt kutunuza geliyorum. Gelemiyorum. Neyse atlayın siz. <laughs> Atlayın, ben izleyici modunda izleyeceğim sizi. <laughs> Atlayın atlayın adam. <laughs> Yavaş ya, öldürmeyin diyorum size ya. Lan siz kimsiniz yazıyor. <laughs> O kadar beklediğiniz bu muydu yani? Oldu mu şimdi? <laughs> Videodaydım yazıyor ya bir de. <laughs> Hey yakışıklı. Dur, daha video bitmedi. Sana önemli bir şey söylemem lazım. Sen bu videoyu izlerken ben yarın için yayın hazırlıkları yapıyor olacağım. Çünkü yarın 4 Ağustos doğum günü özel 4 facecam'li yayın açacağız ve 4 facecam'i ekrana vermek oldukça zor. Bu bir video kaydı değil, canlı yayın olacak. Bundan dolayı bu yayına hepinizi bekliyorum. Uzun süredir sürekli sürekli söylüyorum, bazılarınızı sıkmış bile olabilirim söyleye söyleye. O yüzden kusura bakmayın. Bu tarz Bedwars troll videolarının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Yayınımıza da gelmeyi düşünüyorsanız aşağıda onu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Artık video bitebilir. O zaman intro, pardon outro gelsin.